Ana, ana. Abi kravatı öyle bağlamışsınız ki abi.
<laughs> Oğlum kendi seviyor, devlet malı, devlet malı. Başına bir şey gelse buranın genel müdürü o.
Türkiye'nin efsanesi köpeklere fısıldayan adamla tekrardan seninle birlikteyiz abi.
Lan yok lan, beni Soner geçti lan geçti. O fısıldıyor mu, ne yapıyor? Hikaye mi anlatıyor, ne yapıyor? Milleti kandırıyor lan.
<laughs>
Vallahi ben bile onu izlerken heyecanlanıyorum. Diyorum Soner bu sene ne yapmış? Bu sene kimi durdurmuş?
Acaba ne zaman ısırılacak dedik dedik abi. Sonunda ısırıldı.
Sonunda ısırıldı ama yine de ucundan verdi. Yine ucundan verdi ama bu sefer Soner'i var ya Ayşe'ye ısırtacağım.
Allah Allah.
Bak yemin ederim bizim genel müdürümüz.
Genel müdür. <laughs>
Evet, buranın genel müdürü. Bak kravatına saygınız olsun lütfen. Bak kravatına saygınız olsun lütfen.
Evet şöyle gelelim.
Bu buranın genel müdürüdür. Bak bu kadar eğitimli öğrencimiz var. Bu kadar eğitimli çocuklar var. Burada memurlar, doktorlar, mühendisler var. Ama buranın genel müdürü Ayşe'dir.
Allah Allah.
Çok serttir.
Ayşe'nin ne meziyetleri var abi, ne yapıyor?
Ayşe çok güzel ölüyor. Sadece bir sıkıntımız var. Uyanmayı unutuyor. Onu öğretemedik daha.
Nasıl yani?
Sadece ölüyor. Öl diyoruz, ölüyor. Kalkmayı unutuyor. Gidip zorla kaldırıyoruz işte. Onu öğretiriz. Bir dahakine de onu çekeriz.
Durduk yere şimdi hayvanı öl deyip öldürüp bugün enerjisini almayalım.
Abi şimdi evet Enes Amca, şimdi ben koruma adamıyım. Deli köpek seviyorum. Ben köpeğim. O kimdi gitmişti bir tane büyük köpeğe diyordu ben Urfa'da mı ne? Neydi onun adı?
Ha dozer mi?
He Dozer. Ayşe'nin eline kravatını al lan. Al kravatını.
Şimdi mi?
Ayşe'nin yakasını.
Genel müdürlüğe vermez. Al.
Ayşo memur adam şimdi. Memur köpek. Yani ölür de kravatını vermez.
<laughs> Kravatını vermez.
<laughs> Abi nasıl bir meziyeti var?
Devlet malı. Al.
Şimdi senin kucağında mı şey yapıyor?
Abi ben komut verdikten sonra. Şimdi mesela Soner gitsin ya da sen git kravatını almaya.
Şu an.
Şu an git.
Sonu yapabilir misin?
Ya çok tehlikeli şu an. Gerçekten endişelenmeye başladım.
<laughs>
<laughs> Oğlum adam o kadar karizma yapmış Türkiye'de şimdi. Köpeklere fısıldayan adam buna ısırılmazsın.
Tabii canım abi, adamın sevmediği köpek kalmadı.
Bir kravata hayatını karartmasın Allah'ını seversen. Ah.
Ben zorlayacağım şansımı abi.
Yine bir şansını denemek bence yaparsın sen sonu.
Bence Soner çıkartır hatta. Soner hatta kravatını çıkartır.
Kravatı saldırırken.
Evet ben diyorum çıkartır Soner. Hızlıdır.
Isıttırır abi eline.
Yapacak bir şey yok ama ısıtırmadan alır o ya. Sever mever öper öper çıkartır.
Yani abi bak ısırsa bile o kravatı alacağımı düşünüyorum.
Ama sadece memurluğu gider, o da olmaz.
<laughs>
Hayatıyla oynarsın.
Abi çıkarırım hemen geri takarım.
Tamam süper.
657.
<laughs>
Yani ne onun başına bir şey gelsin ne benim başıma bir şey.
<laughs>
Tamam yoksa devlet peşin bırakmaz zaten. Bir düğmesi kaç yıldan başlıyor lan.
Şu tatlılığa bak ya. Sonra bir denemek ister misin?
Deneyelim hemen istiyorsan.
Tamam, olur olur.
Evet arkadaşlar şimdi Ayşo yanımızda. Abi Ayşo'nun meziyeti neydi? Hemen tekrardan şey yapar mısın?
<laughs> Meziyeti kravatını alamazsın.
Ana. Şu gördüğümüz.
Devlet memuru evet kravatını alamazsın.
Ayşo sakin ol. Ayşo kravat alacağım sadece. Ayşo. Ayşo şu ne?
Beni ısıracak oğlum.
Ana. Ana. Abi kravat nasıl çıkar?
<laughs> Evet.
Benim önümde çıkarmam gerekiyor değil mi? Dur. Heyecanlandım yemin ediyorum ya.
Su versinler mi?
Efendim?
Su versinler mi?
Su içmem lazım.
Bir su ver, bir su ver, çabuk bir su ver.
Vallahi yemin ediyorum ağzım kurudu ya. Ayşo sakin.
Abi kravatı öyle bağlamışsınız ki abi.
<laughs> Oğlum kendi seviyor. Devlet malı, devlet malı. Başına bir şey gelse buranın genel müdürü o. Burada 70 tane Belçika kurdu var. Onun arasında sadece genel müdürü bu.
Daha yeni ısırıldım zaten. Tekrardan şey yapmak istemiyorum. Isırılmak istemiyorum. Abi Ayşe'nin dişleri de çok sivri bu arada ha.
Bu tuttu mu daha pis tutuyor. Yemin ederim.
Vallahi.
Vallahi billahi. Küçük ırk öyledir. Elini tuta bırakma. Kemirgen hayvan gibi. Su iç alırsın. Ben diyorum sudan su alırsın.
Aynen.
Bütün umudum su.
Su içeyim, rahatlayayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Afiyet olsun.
Rahatladım. Su içer misin? Fıstığım su içer misin? Evet. Hazır biraz da sakinleşmişken şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Kravata dokunmak istiyorum. Ayşo. Ayşo tranquilo. Easy boy. Abi çok tehlikeli ya.
Soner oğlum dur. Sonra valla ısırır mı ısırır. Tamam sana demedim, sana demedim, sana demedim. Ne diyor bu?
Kıtlıyor ha bu arada.
Abi seni ısırır mı yanlışlıkla?
Evet şey yapma.
O yüzden
Yüzüme taraf gelme. Ben o zaman sana söylüyorum ya gelme oğlum, gelme oğlum, gelme. Ben çatıma kamera rezil etme beni.
kravatını tuttum.
Tutun. <laughs>
Abi senin de yardımınla.
Ana müdürlük gitti. Şimdi tak bir de. Şimdi bir de tak.
Abi kravatı aldım. Kutlamayı sonra yapacağız. O yüzden hemen şöyle kravatı ve şöyle takayım. <laughs> Devlet memurluğu hemen gitmeden. Abi şunu nasıl takıyoruz ya? Abi takamadım, heyecanlandım.
Aşağıdan gel. Aşağıdan gel. Aşağıdan aşağıdan. Ağzından gel.
Ha.
Ağzından gel.
Abi işte o kadar.
Yo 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 gel gel gel. Ne diyor bu?
Ayşo.
Ne diyor bu?
Ayşo sakin ol daha yeni kravat.
<laughs> Ne diyor bu?
Abi Ayşo ne böyle ya? Sen bunu nereden buldun abi?
Sokaktan. Sokaktan aldım tabi.
Sokaktan buldum. Allah Allah.
Tabi sokaktan aldım.
Sen bunu sokaktan buldun ve Ayşo bu halde.
Evet. Vallahi 2 yıl emek verdim. Emeğin sonucu bu. Ama şu an hamile zaten.
Aa.
Evet hamile zaten. O yüzden kucağımda.
Ha.
Şey değil zaten daha şey küçük yani daha 20 günlük.
Kaç aylık hamile abi? Ha daha küçük, anladım.
Aynen daha 20 günlük 30 günlük.
Ya abi o zaman Ayşe'yi daha çok fazla strese sokmadan, şeyine zarar gelmeden.
Aynen aynen. Ama sokak canlarından aldık. Allah'a çok şükür baktık. Bir de buranın genel müdürü yaptık. Geçen en iyi videolarımızda kullandık. <laughs> Bu kadar eğitimli köpek var ama en başta videoda ben varım, mutlu olsun. Mutlu ettik. Burada tek serbest köpek budur. Özgürdür kafasına göre.
Vallahi abi o kadar sevindim ki yemin ediyorum. Bu konuda tebrik etmek istiyorum seni.
Ne demek ne demek abi.
Yemin ediyorum böyle
Ama Şu an bütün komutlar var mesela. İnsanlar şey sanmasın. Belçika kurdu, yok Border Collie, en zeki, öyle bir şey yokmuş. Ben onu anladım. Nereden alırsan al ilgi göster, sevgini göster. O çocuk her şeyini dinliyor.
Kesinlikle.
Yani şu an mesela bu çocuk karışık bir şey ama ben şu an bununla eve gidiyorum, evden geliyorum, ben de yaşıyor.
Kesinlikle abi.
Mesela geçen gün götürmedim, sanki cep telefonum yok, arıyorum. Bak yemin ederim hayatımda bir şey eksik. Ama mesela tuvalet eğitimi, şu an en az 5 yaşındadır. Tuvalet eğitimi eve götürdüm, 2 sefer, bir sefer yapma dedim, yapmadı. Konuşarak dedim yani, kızarak değil.
Allah Allah.
Şimdiye kadar bir sefer şey yaşamadık. Tuvalet eğitimi küçüğünde, büyüğünde kesinlikle mesela asansöre binmekte. Mesela eve ilk gittik, ne oldu biliyor musun? Bir saat televizyonu havladı.
Niye abi?
Hayatında ilk defa görüyor ya.
Ha doğru, evet.
Mesela bende evde papağan var. Papağana bir saat havladı, görmemiş ya. Ama ondan sonra artık şimdi evin bireyi gibi oldu.
Tabii alıştı.
Mesela latte eve götürdüğümde yemek yapıyorum. Tuz aldım geldiğimde sofrada bir şey yok. Latte yemiş hepsini. Ama bunu götürdüğüm zaman koydum. Sabah al, sabah 9'a kalkıyoruz mesela. Kalkıyorum diyorum Ayşo da o benden sonra kalkıyor diyor. Hadi kalktık mı gidiyoruz. Tabii ki son nereye bağlayalım? Zeki diye bir şey yoktur. İlgi vardır. İlgi gösterdikten sonra her canlı ile iletişim kurarsınız.
Kesinlikle.
Benim dünyamda bu. Bundan sonra daha da iyi anladım. Allah herkese nasip etsin. Yani bir canı kurtarmak her zaman güzeldir. Sadece bunu söylüyorum.
Kesinlikle abi.
İyilik iyidir. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi Harun tekrar seni kamera karşısına alayım.
Tamam.
Çocuğumuzu önce terletmeyelim.
Ha tabii ortalıkta şey olmasın evet.
Aynen terletmeyelim. Çocuğumuzu bir soyalım gitsin rahatça. Yatacağı yatağı var. Aa.
Mahrem var, dur sonra çekme. Memurun mahremini çekme.
Memur memur memur. Aynen çekme çekme baba çekme.
<laughs> Kravatı da var.
Hadi aşkım. Hadi. Hadi hadi git yerine sen. Ana sen poponu yerim. Hadi sen poponu yerim. Oo oo.
Abi yürüyüşe bak, manken ya manken.
Dur dur dur. Dur bak bunu da çek. Ayşo Ayşo. Ayşo. Öl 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 çabuk öl. Öl çabuk öl. Bekle öl. Tam öl. Kafanı indir. Kafanı indir Ayşo. Öl öl öl. Tam gözlerini kapat. Gözlerini kapat. Öl. Tam öl. Öl öl öl. Tam öl. Tam öl. Kafanı indir. Aferin. Öl bekle.
Abi ufak bir kamu spotu girmek istiyorum. Keşke bütün hayvanları öldürdüğümüz şekil sadece şu olsa.
Evet. Gel kız gel aşkım.
Vallahi. Keşke o sokak hayvanlarına, o canlara falan böyle öldürdüğümüz tek yöntem bu.
Hadi git tamam. Tamam hadi git.
Öl dedim ve sonra paytak paytak şöyle yürüyerek gitseler, evet.
Evet böyle şakacı olsa. Paytak paytak gitse. Aferin Ayşo.
De haydi git Ayşo, bura karışacak.
O susamış, o su içecek. O su içecek, o şimdi su içer.
Karışacak bura Ayşo, git karışacak.
Evet gel biz latteyi bırakalım. Evlenmeden önce, evlenince. Bitik halde, bitmiş. Bir de burada bir tane 2 yaşında da emen var. Evlenmeden önce bak hele genel müdür değil, rahat yerine de keyfi yerine de Ayşo. Senin evlilikle ne işi var? Ben senin evlenme. Sen bin defa da mı evlenme? Bak ne oldu? Eşek kadar olmuş hala sana emi. Saçıya bak, başıya bak, dağıldı. Sen ne hoş o zamanlar genel müdür rahat değil. Kariyer mi? Çocuk mu? Sen dedi çocuk. Bak şimdi bak hele. Bak ne oldu? Haklıyım değil mi? Eşek olmuş hala emi bak bak bak. Hayır mı? Hayır mı? Yavaş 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 yavaş. Elin adamı seni üzer dedim. Tamam üzülme üzülme. Bir şey olmaz olmaz olmaz. Tamam tamam.